05.11.2005 bir bayram sabahının üçüncü günü. O günse günlerden cumaydı. Saat 9 sularında telefonum çalar. Arayan abim. Neredesin? Çabuk eve gel. Eve vardım. Vardığımda yıkıldım. Tüm herkesin gözünde sular seller gibi yaş akıyordu. Ve aradan 4,5 sene geçmesine rağmen sanki dün gibi yaşananlar. Dün gibi.
Her günüm isyan, nedenini sorma. Her günüm ayrılık olmasın artık. Sen yoksun diye günlerim ağlak. Her gece başıboş karamsar duygular. Gönlüm sevgiye muhtaç ya Rab. Annemi göster bir kere olsa da. Göster annemi, girsin rüyama. Bak düşlerime bir onu özledim. Hayata bakmışım sanki bir sınav. Çöz çöz sorular, bitmiyor derdim. Günlerim ayları yılları kovaladı. Ardıma bakmışım sade bir anı var. Annem sarhoş, bedenime yol ver. Kalp yarasından bitmiyor dertler. Her gece bin dua sade bir annem. Rabbim ne olur bir kere göster. Ne olur bir kere rüyama girsen. Karanlık hayatıma bir son versen. Geçse de günlerim kendimi bilmeden. Huzurlu değilim ben seni görmeden. Seni bana sorana küstüm dedim. Seni bana anlatan olursa ağladım. Bak gördüğün gibi yine yalnızım. Anneler günü ama yine çaresizim. Aşkı da meşki de bıraktım artık. Ben sana nasıl küsebilirim ki ya? Söyle nasıl küstüm diyebilirim. Ölmedin annem, sen gönlümdesin. Bitmeyen bir yerim, bitmeyen bir acım. Sensin annem, ah benim her şeyim.
Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama anne. Gidiyorum ben.
Bak baba oğluna kaz bir mezar. 4 yıldır annem yok ne yazar. Eller değmiş nazarını boş ver. Biz bizeyken düşmüşüz koyuver. Köyümün yağmurlarında yıkayın. Alın götürün toprak kokusunu. Özledim artık annemin yüzünü. Rüyalarıma da gelmiyorsun. Küstün mü yoksa gelmedim diye. Kaç kez geldin rüyama söyle. Duygu sömürüsü yapan insanlar, bugün beni yalnız bırakın ne olur. Herkes anne kıymeti bilsin. Pişman olursun sonra gidince. Ahmet K demek rap is the marka. Herkes beni çok mutlu sanar değil mi? Dıştan hayatım keş toz pembe. İçimden ahım anne anne. Seni görmek Seni anmak, sesini duymak bile en iç hayalim. Kendimi bulamadım hayat yolunda. Üzgünüm, anılar kapandı parçada. Kalbim sıkılıyor herhalde bu ara. Çarem kalmadı ölümden başka. Her tarafım dört duvar olmuş lan. Sağımda solumda her yanım yalan. Bıktım artık boş bir hayattan. Sevgili mevgili boş be dostlar. Benim en büyük sevgilim annemdi. Gidince her şey raptedir dostlar.
Her şehidin ardından bir türkü söylenirmiş anne. Sen de benim ardımdan bir türkü söyle, ağlama anne. Gidiyorum ben.